Herkese merhaba. Bu videoda sizlere sınıf yönetiminin boyutlarından bahsedeceğim. Sınıf yönetimini 5 boyutta inceleyebiliriz. Sınıf ortamının fiziksel düzeni, plan program, süre kullanımı, sınıfta ilişkilerin düzenlenmesi ve davranış düzenlemeleri. Sınıf ortamının fiziksel düzeni dediğimiz zaman sınıf ortamının genişliği, sınıf alanının çeşitli etkinlikler için bölünmesi, ısı, ışık, renkler, temizlik, estetik, akustik, eğitsel araçlar, öğrenci sayısı, öğrenci gruplanması, oturma düzeni gibi özelliklerden bahsetmiş oluyoruz. Sınıfın uygun bir fiziksel düzene sahip olmasının amacı, öğrencilerin kolay öğrenmesini, fiziksel ve psikolojik olarak kendini rahat hissetmesini ve derslere karşı motive olmasını sağlamaktır arkadaşlar. Bu sayede daha etkili ve verimli eğitim öğretim etkinlikleri gerçekleştirilebilir. Tabii ki etkili bir sınıf yönetimi için fiziksel değişkenlerin motive edici, öğretici ve ilgi çekici şekilde düzenlenmesi gerekir. Plan program boyutunda ilke, yöntem ve amaçlar esas alınarak planlamaların yapılması, kaynakların belirlenip düzgün bir şekilde kullanılması, iş ve işlem basamaklarının belirlenmesi, araç gereçlerin sağlanması, öğrenci özelliklerini belirleme, gelişimlerini izleme ve değerlendirme, öğrenci katılımını sağlama ile ilgili düzenlemeler yer alır. Ayrıntılı bir plan yapmak, öğretim etkinliğinin en iyi şekilde gerçekleşmesini sağlar. Plansız yapılan faaliyetlerin istenilen sonuçları vermesi maalesef mümkün değildir arkadaşlar. Süre kullanımına gelecek olursak, etkili öğretim, öğrenmeye ayrılan zamanın çokluğuna ve etkili kullanımına bağlıdır. Sınıf içinde geçirilen zamanın çeşitli etkinliklerle harcanması, sıkıcılığın önlenmesi, öğrencinin zamanının çoğunu okulda, sınıfta geçirmesinin sağlanması, devamsızlığın ve okuldan ayrılmaların önlenmesi bu boyut içinde görülebilir. Ayrıca öğretmen sınıf içi etkinliklerde süreyi kullanırken dersten önce, derse başlarken ve ders sonunda hangi etkinliği yapacağını planlaması gerekir. Sınıfta ilişkilerin düzenlenmesi boyutu, sınıf kurallarının belirlenip öğrencilere aktarılması, öğrenci-öğrenci, öğrenci-öğretmen ilişkilerini kolaylaştırıcı düzenlemelerin yapılması gibi konuları kapsar. Sınıf ortamı öğretme-öğrenme süreçlerinde çok önemli bir değişkendir.
Sınıf içinde öğrencilerin öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla ilişkileri ve öğretmenlerin öğrencileriyle ilişkileri etkili ve verimli öğretimde bir başka etkendir. Sınıf yönetimi iletişim ve etkileşim süreçlerinin etkili olarak düzenlenmesi ve uygulanmasını gerektirir. Öğretmenlerin iletişim becerileri eğitim ve öğretimin işlevselliğini doğrudan etkilemektedir arkadaşlar. Son olarak sınıf yönetiminde davranış düzenlemeleri boyutu, sınıf ortamında istenen davranışların gerçekleşmesi, sınıf ikliminin oluşturulması, sorunların ve istenmeyen davranışların önlenmesi, sınıf kurallarına uyulması için ilkeler belirlenmesi, yapılmış olan istenmeyen davranışların değiştirilmesi konularını kapsar. İstenmeyen davranışlar öğretmenin bakış açısına ve yorumuna göre değişebilir. Öğretmenin öğretimini, öğrencinin kendisini ve diğer bireylerin öğrenmesini engelleyen, rahatsız edici, karışıklık oluşturan her davranış istenmeyen davranış olarak görülür arkadaşlar. Sonuç olarak okul, öğrencinin akademik öğreniminin yanında sosyal gelişiminden de sorumludur. Sınıf yönetimi ve disiplini konusunda yapılan çalışmalar, istenmeyen öğrenci davranışlarının pozitif, güvenli ve etkili öğrenme ortamları oluşturarak ortaya çıkmadan önlenebileceğini göstermektedir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.